Hemşire hanım, Altay Bey burada kalıyordu. Ne oldu? Yerini mi değiştirdiniz? Yoksa kötü bir şey mi oldu?
Hayır hayır, aksine Altay Bey bugün taburcu oldu.
Bugün taburcu mu oldu? Bana yani eşine niye haber vermediler?
Bilmiyorum, kendisi aramadı mı?
Hayır aramadı. Kim çıkardı onu hastaneden?
Bir yakını.
Hangi yakını?
Bilmiyorum.
Ah Altay, ah bana niye haber vermiyorsun?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Please leave your message after the tone.
Nermin ben, Nermin. Yeğeniniz Altay'ın eşi. Evet, evet. Düğünde sizinle karşılaşamamıştık. Bir karışıklık olmuştu, davetiye elinize ulaşamamıştı. Yoksa yani biricik halasının kızını unutur muyum hiç ben? Tabii. Afet Hanım kusura bakmayın ben rahatsız ettim sizi. Acaba Altay sizin evde mi merak ettim de. Ne münasebet canım, ben tabii ki kocamın nerede olduğunu biliyorum. Sizin oralara gelmiş de belki uğramıştır diye düşünmüştüm. Peki. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Ah Altay ya neredesin ya neredesin? Bütün akrabalarını, arkadaşlarını aradım, ortada yoksun. Sakat halinle otele gitmedin ya. Veli, amcasının oğlu. Bunu da deneyeyim. Hadi Altay aç şu telefonu.
Ay Nermin'cim nasılsın kız? Ay kusura bakma vallahi. Bizim bu saftirik Yasemin'in dertleriyle uğraşmaktan seni hiç soramadım. Kocan nasıl oldu kız? Çıktı mı hastaneden?
Çıkmak üzere Emel, pardon, pardon.
İyi, iyi.
Arama beni artık. Seninle konuşmak istemiyorum.
Altay, Allah aşkına bağırma. Lütfen kapatma telefonu. Neredesin merak içindeyim. Bütün akrabalarını da aradım, onlara da gitmemişsin. Söyle neredeysen hemen geleyim alayım seni ben. O ses neydi öyle? Eskici sesi mi o?
Eskiler alıyorum eskici. Eskiler alırım eskici. Eskici geldi
Bana bak, sen Emel'in evinde mi kalıyorsun yoksa ha?
Eskiler alırım eskici.
Nermin! Kız Nermin! Nermin!
Kız ne yapıyorsun? <laughs> Koştura koştura beni ziyarete mi gidiyordun? Ama sen karıştırdın annem. Ben biliyorsun artık burada kalmıyorum. Ben artık Macide ablalarda kalıyorum. Gel hadi sana ben orada bir kahve ikram edeyim.
Altay senin evinde kalıyor değil mi?
Hangi Altay? Ne Altay'ı? Ha, senin kocan olan Altay. Baklava desenli çorap giyen. <laughs> Ay, espri yapıyorsun herhalde. Ne yapayım kız ben senin Altay'ını? O senin Altay'ın yani. <laughs>
Saf ayağına yatma Emel. Biraz önce telefonda konuşuyordum. Eskicinin sesini duydum.
Ah! Kız eskici eskiciye benzer. Yani eskici eskicinin aynasıdır. Hepsi aynı şekilde bağırıyor canım. Ne biçim ipucu bu? Ben sordum ya sana kocanı hastaneden çıkmadı dedin ya.
O zaman aç kapıyı, kendi gözlerimle görmek istiyorum.
Yok ben açmayayım ya. Şimdi içerisi toz duman, pislik götürüyor yani. Senin gibi titiz kadın. Giremezsin sen o eve. Utanırım kız. Ben bir temizleyeyim, derleyeyim, toplayayım. 10 dakika sonra alırım seni. Hemen, hemen.
Emel!
Cin gibisin Nermin. Senden de hiçbir şey kaçmıyor yani. Böyle fişek gibi gözlerini açtın. Üf, tamam. Altay Bey benim evimde kalıyor. Muş. Yani benim de sonradan haberim oldu. Bizim Macide abla biraz para gözdür bilirsin. Benim evimi benim haberim olmadan gitmiş Altay Bey'e vermiş yani.
Hadi aç.
Kız çok ayıp bir şey ama ya. Vallahi çok ayıp bir şey yapıyoruz. Haneye tecavüz resmen. Hiç erdemli bir hareket değil.
Tamam sen girme.
Aa. Kız.
Altay,
Neden geldin?
hastaneden ayrıldığını duyunca ne oldum bilemezsin. Aramadım, sormadım yer kalmadı inan.
Neden geldin dedim.
Seni evimize götürmeye, sana bakmak için.
Ben kendime bakarım.
Bunun böyle olmadığını sen de biliyorsun değil mi? Nasıl bakacaksın? Hı? Seni burada kimsesizler gibi böyle bırakamam. Kim yemek hazırlayacak sana? Seni kim temizleyecek söyler misin?
Sanki çok da umurundaydı ha. Ama merak ediyorsan söyleyeyim Nermin. Macide Hanım'la anlaştım. Her gün bir saat uğrayacak.
Sanki bir saat yetermiş gibi.
Ben sana günün 24 saatini adarım. Elimden geldiğince iyi bakmaya çalışırım. Tedavine götürür getiririm. Hem unutma doktor ne dedi? Eğer gerçekten çaba gösterirsen tekrar yürüyebilir misin?
Nermin, ben de doktorum. Hastalara boş umut vermenin ne demek olduğunu çok iyi bilirim.
Boş umut deme ne olur. Bunu birlikte başarabiliriz Altay.
Biz diye bir şey yok artık Nermin. Sakat kalmam hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Boşanma davamıza kaldığımız yerden devam.
Boşanmayı unutalım. Birbirimizi affedebiliriz.
Ben seni affetmem. Affetmem. Çekil git başımdan. Dokunma bana. Bırak kendi başımın çaresine bakarım. Çek elini. Takıldı.
Altay lütfen unutma. Ben hala senin karın.
Hatırlıyor musun? Beni artık kocan olarak görmediğini söylemiştin. Şimdi artık ben de seni karım olarak görmüyorum. Onun için bana dokunma. Beni rahat bırak. Çekil git başımdan. Kendi başımın çaresine bakarım. Defol!
Ay.
Tekerlekli sandalyesi takıldı. Gidip yardım ediver. Madem evi kiraladım bunu da yaparsın artık ha?
Allah Allah. Ben niye yardım ediyorum ya? Ev sahibi miyim, hasta bakıcı mıyım belli değil ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.